Merhaba arkadaşlar, Boom Beach oynuyorum'un birinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Yunus, yanımda Yunus Emre var. Bugün ne yapalım? Ne yapacağım unuttum.
<laughs>
Ya bugün işte Boom Beach'te savaş yapacağız. Bunda ama bu kadar savaş yapmak kolay değil arkadaşlar. Allah.
Ona göre daha kolay. Clash'e göre daha kolay.
Evet de. Clash'a göre daha kolay da. Böyle adam arama falan yok. Açtığın yerden bakacaksın adamlara arkadaş diyorlar. Şuraya bunu değiştireyim. İstediğim zaman da değiştiremiyorum. O kötü olmuş. Şurayı da.
Belli bir zaman sonra değiştirebiliyorsun zaten.
İşte şunu da değiştireyim. Evet arkadaşlar.
8 çıktı, o güzel bence. Şurada bir tane 8 vardı.
Şu bombacıyı saldıracağım.
Şu şey değil mi o?
Dalabilir.
Topla. Ha.
Yok yok, bu değil.
Onu yendim sen bu arada. Alev silahı var bir tane, yanında top vardı.
Evet, yendim onu. Hangi hava?
Zorladı mı?
Hangi havanı?
Şu uzaktakinden kurtul.
Uzaktakini kurtulayım. Değil.
Şu top değil değil mi? Aa, yok, top değil.
Yok, bu makine tüfek. Bu keskin nişancı kulesi. Havan mı keskin nişancı mı? Havan tabii ki.
En uzaktakinden ama. <laughs>
Neredeydi oğlum? Bu ne oğlum?
Daha böyle. Bazıları böyle oluyor.
Şu daldık arkadaşlar. Her yerde koymuş be adam.
Bence oradan koy aynen.
Şöyle üçünü de koyduk.
Havanı.
Evet arkadaşlar, saldırıya başladık. Birinci saldırı.
Allah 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 Allah.
Şuraya yollayayım bir tane.
Şurada bir tane kaybın olabilir.
Şimdi lan. Şuraya yolladım.
Keşke can koysaydın oraya.
Şöyle buraya dalalım.
Adam.
Bir tane ölüm var herhalde. Bütün savunmaları yok edip de buna daldılar ya.
Aynen bir tane.
Bu ne oğlum? Evet. İlk saldırımız başarıyla sonuçlandı arkadaşlar. Kesinlikle bir ölü var. Aa, bir tane kesit verdi bana. Yaşasın. Bir tane. Aa, zayiat. Oha.
Evet yoktu.
Ölü yok.
Var demişsen bu arada yanlış dedim. Onu söyleyeyim de.
Ana 11 olunca şurayı açacağım. Şuradaki bir tane kaynak üssü varmış.
Ama bu oyunun Clash'e fazla, Clash'e göre biraz avantajı var.
Aynen. Abi burada da bombacı var, aynısı. Yine onu alırım herhalde. Aynısı.
Vallahi nasıl?
Yine aynı taktiği yapalım.
Ama biraz da şu şeyleri almaya çalış ya. Şu arkasındaki şeyleri. Onca şey geliyor. Şu yıldız geliyor.
Anlamadım. Şundan mı geliyor?
Şu varilleri şey yapınca şu yıldız gibi şeyden geliyor. Evet.
Gerek yok ki onu yok etmeye. Sonra ilk varillere gidiyorlar.
Ha yani o bombalar böyle çok alanda yapabiliyor. Bitişik şeyleri iki tane vurabiliyor.
Ben buraya bir tane atmıştım değil mi?
Evet böyle yapmıştım.
Atmıştım. Öldü mü lan bir tanesi?
Evet öldü. Şuradan bak 7 taneydi ya. 6 düşmüş.
Şuraya yollamıştım. Sonra ilk buraya almıştım. Şuna kurtulayım.
Buradan daha çok kaybım olacak gibi ya.
2 ölü 3 ölü var.
4 olur belki. Belki de.
Bütün patlayan eşeklerim yok oldu ya. Her şeyim yok oldu be. Fakir kaldım. Neyse.
Yani ben bunu alman aldın ama alman biraz uzun sürecek.
Burayı da aldık arkadaşlar. Aynen ya. Üf, kötü oldu. Şu bazukalıları ölmeseydi iyiydi.
Su olsaydı iyiydi.
Ya sus ya. Neyse bunu da 10 dakika çekerim sonra bırakırım. Üf, hadi ya. Bir bitmedi. Ya böyle oyunların en sevmediğim yanı hani böyle her şeyi yok ediyorsun zaten. Savunmasız kalmışlar. Direkt yok olsa ya.
Aynen.
Uf, bayağı öyle varmış. Zayiat. Evet, eve teleportlandım direkt. Neyi yükselttim ya ben?
Bir dakika geliyor.
Keskin nişancıyı altın basayım ya. Şu 3, şu 4.
Savunma yükselt.
Savunma mı?
Savunma.
Kasayı 3 yapmayayım mı kasa?
Hayır yani lazım oluyorsa onu yapabilirsin.
Yok. Şu anda hiçbir şey lazım değil de.
Aciliyeti yoksa savunma yükselt.
Hangisini? Havan mı? Keskin aman.
Havan olabilir. Havan olabilir.
Dur. Şurayı. Şunla bak.
Bakıyorum.
Şöyle. <laughs> Şunla şunun yerini değiştirdim.
Elin sürekli oraya kayıyor değil mi?
Evet ya, hep oraya çarpıyor.
Bir şunu şöyle çevirmeye çalışsana Allah aşkına. Hayır. Şöyle şöyle bak tam.
Ya dur ya bir dur.
Şöyle direkt. Şöyle direkt. Biraz ters mi geliyor?
Hayır. Ama elimle şu arkadaki ses yerini kapatmaya istemiyorum da. Şimdi ne yükselteyim ben?
Zaten normalde böyle tutuyordun değil mi?
Havanı 3 mü yapayım?
Aynen. Hava neydi? Güzel.
Şunu aslında basabilirdim de.
Kesin biraz şey toplarsın.
Şöyle yükseltebilirdim. Ben şimdi altın top varmış.
Bir
Kalmadı. Şurayı basayım diyecektim de. Açmayacağım, şurayı yapacağım.
yine açabilirsin.
Gabi 404 oyuncusunun kaynak istiyor. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bir bas şuna.
Roket atar.
Şu alanı gelince ateş edemiyor.
Alev silahı.
Bir top eksik.
Makineli tüfek.
Keskin nişancı.
Ya ben gidiyorum ya, bu ne ya?
<laughs> Ben diyeceğini biliyordu.
Ya çok güçlüymüş ya. Dur, söyleyeceğim yer yoktu. 6 level radarda şurada gelecek.
Mobizen çıldırdı.
Abi ya dur. Hayır uf, 13 bine bayağı iyi yer çıkıyormuş. Şurada benim bir tane kaynak üssüm var. Şuna bir bakalım. Random. Bak burada güzel savunma yaptım. 4 4'müş lan o da. Ana. Neyse eve gidelim biz bir.
Home home sweet home.
Ben o yeni açtığım şeye bakacağım. Yüksek puanlı ne? Ana.
Şey Clash of Clans'taki en iyi adamlar gibi.
Evet arkadaşlar, bu da benim bir önceki şeyim. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bu Allah aşkına <laughs> daha yeni başladı ya.
Aynen arkadaşlar, daha oyuna yeni başladım ben.
Meşale.
Meşale
Biliyorsun neden? Arkadaşlar bu arada bunun için ben de oynuyorum.
Birinci seviyesi var mı?
Çoğu şeyin var. Ormanların falan da var. Karargahın da var.
Ne?
Geçici bir süreliğine silah üretiyor.
Sonra ne oluyor?
Mesela bak. Bak mesela şu muydu? Şu, yok bu değil. Havanto oha. O havan topu değil de başka bir silaha benziyor sanki ya.
Özel ışını mı?
Bak işte bu özel silah. Oranın bak şu roket şeye bakalım. Roket atara bakalım. Yok o makine tüfek de makinalıya bağlı.
Gene altına
Evet.
gider. Benim köyüm daha güzel arkadaşlar.
Onun köyü en güzel köy. Çünkü daha yeni başladı.
Bu da şekil duruyor ya şöyle.
8. Yok yükseldi.
Çok uzun sürüyor ya bunu.
Kaç dakika olmuş?
5 dakika sonra olacak. Bu ne ya?
Kaç dakika olmuş video?
2 dakika sonra şunu ben hemen bitireceğim.
Tamam, dayanamıyorsan bitir.
Mecbur bitireceğim çünkü video daha çok uzayacak. Allah.
Sonra göndermeme ihtimali olacak zaten.
Pilim bitiyor ya. Dur hemen.
Evet, Yunus'un telefonu nasıl bir şeyse artık pilli. <laughs> Tamam, şaka yapıyorum şarj anlamında.
Şarj anlamında dedim. Nereye saldır?
Şu hemen buna saldırsana.
Mal mısın oğlum ya? Adam salisesinde gebertir beni.
Şu alev silahlı ve roket atardan aha bundan daha beter. Saldırma. Bence saldırma.
Alamam. Alamam zaten de. Şuraya 1300 alabilir miyim acaba ya onu?
Onu alsa da şu roket atar alamazsın.
Oh my life.
Canı 4000.
Çok güçlü.
Deneyecek misin?
Arkadaşlar manyağım ben. Oha.
Onu alırsın ama dur dur. Bu sefer çıldıracak birazdan.
Hemen buraya atayım bir tane. Bow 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 bow.
Öldü bile bir tanesi.
Boy bow. Bow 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 bow.
Aha şimdi yenebilirsin. Yok. Şey var. Yok olmaz. Geri çek.
Hayır.
<laughs>
Neyse sen yaşıyorsun en azından.
Necati sen yaşıyorsun Necati.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar.
<laughs> Hiçbir şey kaynağı yetmiyor.
Allah yapamıyorum. Kaynağım kalmadı zaten arkadaşlar. Sizin için varım ben burada. Şimdi yapabilirim. Yine yapamıyorum.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar Boom Beach videosunun için. Bundan da Clash gibi seri çekeceğim. Ne diyeyim başka?
Nade.
Yapacağım aslında. İşte Boom Beach videosu da çekerim. Daha birazdan kuzenimle herhalde 10-15 dakika ya da 1 saat falan sonra herhalde Farran çekeceğiz.
Fana çekeriz.
Çekeceğiz. İşte o videoyu da izlerseniz sevinirim. Ben bunu neye harcadım? Ha, 4 tane şey harcamıştım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.